Genç Bakış'tan herkese merhabalar. Bu videomda sizlere Instagram'da silinen mesajları nasıl geri getirebiliriz bunu anlatacağım. Daha önce silinen rehberleri, silinen fotoğrafları, silinen dosyaları da yapmıştık. Bunlara da oynatma listesinden ve kartlar kısmından da ulaşabilirsiniz. Şu anda ise Instagram'da silinen mesajları nasıl getirebileceğimizi anlatacağım. Bu video Android için geçerli. Bunu da belirtmek istiyorum başta. Videoma geçmeden önce de hala kanalıma abone olmayan kişiler varsa onlar da abone olurlarsa çok sevinirim. Videomuz detaylı bir video olacak. Bundan dolayı sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle uygulamamıza giriyoruz. Instagram adresimizde sağ tarafta üst tarafta gördüğünüz 3 tane üst üste çizgi var. Tıkladıktan sonra karşınıza çıkan menüde en alt tarafta ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmına da basıyoruz. Buradan güvenlik seçeneği var gördüğünüz gibi. Güvenliğe girdikten sonra verileri indir seçeneğine geliyoruz gördüğünüz gibi. Evet, şimdi burada güncel olarak kullandığınız ve bu şifresiyle beraber ulaşabileceğiniz bir mail adresi girmeniz gerekiyor. Mail adresinin ne girdiğinizin önemi yok. Gmail, Hotmail ya da başka bir uzantı da olabilir. Tamamen size kalmış. Ama kesinlikle hesaba ulaşabilir olmanız gerekiyor. Çünkü oraya gelen maile ihtiyacımız var. Şimdi yazdık mail adresimizi ve indirme talep et butonuna tıklıyoruz. Burada şimdi bizden Instagram şifremizi istiyor. Evet, talebi gönderdikten sonra gördüğünüz gibi indirme talebi gönderildi adı altında böyle bir şekilde ekran gelecektir. Burada yazan bu verileri toplamamız ve sana göndermemiz 48 saati bulabilir diyor. Fakat bunu ben birkaç defa denedim. 45 dakikayı geçmiyor. Onu da bilin arkadaşlar. Daha sonrasında buradan bitti seçeneğine tıklıyoruz ve mail adresi kısmına gelmemiz gerekiyor. Mailde gelen mail dediğim gibi 45 dakikayı bulacağı için mail geldikten sonra videoma devam edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi mailimiz de artık geldi. Instagram verileriniz diye bir konu seçerek bu şekilde gelmiş. Giriyoruz şimdi mailimize. İçeriğine girdiğimiz zaman alt tarafta verileri indir seçeneği bulunmakta. Buna tıklıyoruz. Şimdi burada gelen seçeneklerde burası çok çok önemli. Burada en çok yapılan hata buradan direkt Instagram'ı seçip tamam deniliyor ve bu büyük bir hata. Kesinlikle böyle bir şey yapmayacaksınız. Buradan Chrome veya Firefox'un ikisinden birisini de seçebilirsiniz veya diğeri. Ama ben Chrome seçiyorum mesela. Kesinlikle Instagram seçmiyoruz. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Chrome'u seçtik ve tamam dedik.
Biraz bekleyelim. Evet, şu aşamada şu anda bizden tekrar şifremizi girmemizi istiyor. Tekrar şifreyi giriyoruz. Evet, şimdi girdikten sonra böyle bir ekran karşımıza geliyor. Verileri indir seçeneği geliyor yine. En altta bulunan mavi butonu görüyorsunuz. Yazılar mavi şekilde. Verileri indir seçeneği var. Ona tıklamamız gerekiyor. Evet, şu anda dosyamız iniyor. Şuradan da görebileceğiniz gibi. Zaten çok hızlı bir şekilde iniyor. Yaklaşık benimki mesela 8.88 MB. Fakat bu tabii ki sizin tamamen Instagram'ı kullandığınız mesaj boyutuna göre de değişiklik göstermekte. Bunu da söylemek istiyorum. Çok eski bir mail adresinizse veya çok eski bir Instagram'ınızsa bu biraz daha zaman alabilir ama en fazla 3-4 dakika içerisinde mutlaka inecektir. Şimdi bu inen dosya nereye gitti? Buradan direkt açabilirim fakat ben size gittiği yeri de göstermek istiyorum. Ve direkt oradan da tekrar işlemlerimize devam edelim. Şimdi dosya yöneticisine giriyoruz. Buradan dahili depolamayı seçiyoruz. Download kısmına geliyoruz. Ve buradan gördüğünüz gibi ilk başta görülen genç bakış zip dosyası olarak görülmekte. Peki ben bu dosyayı zip dosyası olduğu için direkt açabilir miyim? Hayır, direkt açamam. Öncelikle bu dosyanın açabilmemiz için WinRAR dosyasını, yani RAR dosyasını indirmemiz gerekiyor. Burada dursun bu. Ve tekrardan biz marketimize girerek RAR dosyasını indirmemiz gerekiyor. Play Store'a girdik. Arama kısmına RAR yazdık ve yükle diyoruz. Hemen kısa bir süre içerisinde bu da yüklenecektir. Yaklaşık olarak 6.11 MB gibi küçük bir megabaytla indirebileceksiniz. Ben de sizlerle birlikte şu anda indiriyorum. Bu dosya olmadan açmaz kesinlikle, onu da belirtmek istiyorum. Tabii ki RAR dosyalarının farklı türleri var ama direkt RAR yazdığınızda bunu yapabilirsiniz. Hemen buradan aç seçeneğine tıklamamız gerekiyor. Uygulamamızı yükledikten sonra buradan aç butonuna tıklıyoruz. Daha sonra buradan download seçeneğini bulmamız gerekiyor. Şöyle biraz aşağılara inersek. Evet, burada bulduk. Tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi yine genç bakış zip adı altında klasörümüzü, zip dosyamızı gördük. Bunun içerisine girmemiz gerekiyor. Girelim. Evet, girdik. Girdikten sonra burada bize lazım olan şurası. Burasına çok dikkat edin. Bakın, görmeniz açısından Şu şekilde iki defa gösterdim. Mesaj JSON şeklinde böyle bir kısım geliyor. Buna tıklıyoruz. Üst taraftan bakın çöp tenekesinin hemen solundaki çıkart seçeneğine tıklıyoruz ve buradan hiçbir şeye dokunmuyoruz. Aynen olduğu gibi kalıyor. Daha sonrasında sağ alt tarafta bulunan tamam butonuna tıklıyoruz. Ve artık şu anda reklamı da geçiyoruz şuradan. Mesaj klasörümüz geldi. Fakat bu mesaj klasörünü açmak için yeni bir uygulamaya ihtiyacımız var. Bu dursun şu anda. Tekrardan biz Play Store'a girip buradan JSON Tool Editor Viewer gördüğünüz gibi ekranda gördüğünüz programı indirmemiz gerekiyor. İsterseniz bunu zaten açıklama kısmında da yazarım. Ayrıca isteyen olursa da yorumlarda zaten belirtirim onu. Yükle seçeneğini tıklıyoruz ve programı da yüklememiz gerekiyor. Videomuz biraz detaylı ama karışık değil. Sakince yavaşça izlersek, bütün işlemleri tek tek yaparsak mutlaka silinen mesajlarımıza ulaşacağız. Birazcık sabırlı olmamız gerekiyor. Yaklaşık 4 MB'a yakın bir megabaytı var. Hemen yüklendi zaten. Birçok program var bu arada. Bu JSON klasörünü açabilecek, mesajları kısmını açabilecek dosya olarak. Fakat en uygun, en hızlı açabilecek, en güvenlisi bunu buldum. Şimdi aç diyoruz. Evet, programı açtıktan sonra sağ alt tarafta artı butonunu görüyorsunuz. Buna tıklamanız gerekiyor. Daha sonrasında load from file dediğinizde ise yani dosyadan yükle seçeneğine tıklayın. Karşınıza böyle seçenekler çıkacak. Yine bu köşedeki sandviç seçeneğine tıklayın. 3 çizgiye. Daha sonrasında indirilenler kısmına tıklayın. İlk başta gelen seçenek zaten her zamanki zip dosyamız. Bazen klasör olarak da çıkabilir, fark etmez. Zaten RAR dosyasını kurduğumuz için ikisiyle birlikte de açacaktır. Ben buradan zip dosyasına tıklıyorum. Burada zip dosyasının içerisindeki mesaja ulaşmaya çalışıyorum. Hangisiydi? Burada tabii ki mesaj kısmıydı. Mesaj JSON seçeneği vardı. Evet, burada seçeneğimiz. Buna tıklıyoruz. İçerisine giriyoruz. Evet, şu anda tamamen mesaj kutusuna ulaşmış vaziyetteyiz. Şu an sildiğimiz tüm mesajlara şu anda ulaşabilmiş durumdayız. Bakalım buradan tek tek. Mesela şöyle ok işaretlerine tıkladığımızda burada gördüğünüz gibi 0 yazan yerde benim adresim. Diğer tarafta da 1 yazan yerde ise karşı tarafın adresi var. Buradaki yazışmalarımıza ise Conversation seçeneğinden buradan direkt tıklayabiliriz. Buradan tüm yazışmalara bakabiliriz. Gördüğünüz gibi tüm seçenekleri, bazen linkler göndermişsinizdir. Onlar da görülmekte. Bakın burada. Tüm linkleriyle beraber tek tek ne yazdıysanız, karşı taraf ne yazdıysa hepsini net bir şekilde görebilirsiniz.
Daha da genişletelim bu şekilde. Bakın başka bir yazışma yine. Tabii ki bu şekilde görebiliyorsunuz tek tek. Geniş açıdan görmeniz açısından farklı farklı kişilerle yazışmaları, sildiğim yazışmaların hepsini buradan görebiliyoruz. Bakın burada. Hiçbir yazışmanız kaybolmuyor. Hepsine buradan ulaşabiliyorsunuz. Bazen bu 00 yazan yerde değil de 1 yazan yerde deleted yazar. Öyle yazarsa bu şu demek arkadaşlar. Karşı taraftaki kişi, o kullanıcı artık onu ya hesabını dondurmuştur ya da tamamen burada hesabını kullanmıyordur, iptal etmiştir. Bu da o anlama gelmektedir. Diğer türlü tüm mesajlara buradan ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir sürü mesaj var. İstediğinize buradan tek tek buradan ulaşabilirsiniz. Conversation seçeneğini mutlaka detayına girmeniz gerekiyor oradan. Ulaşabilirsiniz. Şuradan birkaç örnek daha göstererek tamamen gördüğünüz gibi detaylara da ulaşabilirsiniz. Linkler de bu şekilde görülmekte zaten. Umarım faydalı bir video olmuştur. Çok fazla emek harcayarak oluşturduğum bir video. O yüzden gerçekten desteğinizi istiyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir de şunu söylemek istiyorum. Aynı bu video gibi silinen rehberi geri getirme videosu var. Çok fazla izlenen bir video ve birçok kişi bu video sayesinde rehberine ulaşabildi. O videoyu da mutlaka izleyin. İyi günler, sağlıklı günler diliyorum.